Karanların Misafirleri isimli korku hikayemize hoş geldiniz. Karanlık ormanların derinliklerinde terk edilmiş bir ev, içinde saklanan korkunç bir aile sırrı. Bu, dedemin eski defterinden çıkan lanetlerle, cinlerle ve insan ruhunun en karanlık taraflarıyla örülmüş bir hikaye. Bir arkeolog, geçmişin sırlarını çözmek için çıktığı bu yolculukta kendini beklenmedik bir kabusun içinde buluyor. Gerçek ile kabusun birbirine karıştığı, unutulmayacak bir deneyime hazır olun. Bu, Karanlıkların Misafirleri. Birinci Bölüm. Unutulmuş Ev. Dedemin evi, Karadeniz'in iç kesimlerinde, ormanın hemen kıyısında, köyden ayrı düşmüş bir yapıydı. Çocukluğumda yaz aylarını burada geçirirdik ama dedemin ölümünden sonra ev boş kalmıştı. Babam, o ev artık bizim değil derdi hep. Anneme sorduğumda bakışlarını kaçırırdı. Dedemin evini neden terk ettiğimizi hiç anlayamamıştım. on beş yıl sonra üniversiteyi bitirip arkeoloji bölümünden mezun olduğumda bölgede yapılacak bir kazı çalışması için gönüllü oldum. Köyde konaklama imkanı olmadığını öğrenince aklıma hemen dedemin evi geldi. Serhat, orası yıllardır boş dedi babam telefonda. Sesi titriyordu. Başka bir yer bul. Baba, sadece üç ay kalacağım. Temizler, kullanırım. Hem köye yakın. Uzun bir sessizlik oldu. Peki ama durakladı. Geceleri dışarıda kalma. Eve girdikten sonra kapıyı kilitle ve sabaha kadar açma. Anlaşıldı mı? Bu tuhaf uyarıyı ciddiye almadım. Tamam, baba. Söz veriyorum. Mayıs ayının sonlarında dedemin evine vardığımda güneş batmak üzereydi. Taş ve ahşaptan yapılmış iki katlı ev hatırladığımdan daha küçük görünüyordu. Bahçeyi yabani otlar kaplamıştı. Ağaçların arasında kalmış ev sanki ormanın bir parçası olmaya çalışıyordu. Anahtarı kilide soktum. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi toz ve rutubet kokuyordu. Eşyaların üzerlerinde örtüler vardı. Sanki birisi bir gün geri dönecekmiş gibi her şeyi koruma altına almıştı. Toz örtülerini kaldırdıkça çocukluk anılarım canlandı. İşte dedemin yıllarca oturduğu tekli koltuk, masanın üzerindeki gaz lambası, duvardaki solmuş fotoğraflar. Yatağımı hazırladıktan sonra ev biraz su ve temizlik malzemesiyle yaşanabilir hale geldi. Gece ilerlerken yorgunluktan gözlerim kapanmaya başladı. Babamın sözünü tutup kapıyı iki kere kilitledim ve yatağa uzandım. Tam uykuya dalacakken evin etrafından bir fısıltı duydum. Rüzgar olmalıydı diye düşündüm ama ses kesilmedi. Tam tersine arttı. Fısıltılar çoğaldı, birbirine karışan sesler halini aldı.
Geldi, geri geldi. Nihayet bekledik. Kan, taze kan sözlerini işittim. Doğrulup oturdum. Fısıltılar aniden kesildi. Kalbim hızlı atıyordu. Kim var orada diye seslendim ama cevap yoktu. Birden evin etrafından tırmalama sesleri gelmeye başladı. Önce hafifti, sonra şiddetlendi. Sanki biri, hayır, birileri tırnaklarıyla duvarları kazıyordu. Yataktan kalktım ve pencereye yaklaştım. Dışarıda zifiri karanlıktan başka bir şey görünmüyordu. Tam perdeyi çekecekken karanlığın içinden bana bakan iki kırmızı göz gördüm. Hızla geriye çekildim ve perdeyi kapattım. Ellerim titriyordu. Fısıltılar ve tırmalama sesleri sabaha kadar devam etti. İkinci bölüm. Köyün sırları. Sabah olduğunda gece yaşadıklarımın bir kuruntu olduğuna kendimi inandırmaya çalıştım. Belki de babamın tuhaf uyarısı zihnime oyun oynuyordu. Kahvaltı etmeden doğruca köye gittim. Köy meydanında yaşlı bir adam beni karşıladı. "Sen Osman'ın torunu olmalısın," dedi beni görür görmez. "Dedenin evine yerleştiğini duyduk." "Evet, ben Serhat. Nasıl anladınız?" "Gözlerinden," dedi yaşlı adam. "Deden gibi bakıyorsun. O bakışları unutmak mümkün değil. Siz dedemi tanır mıydınız?" "Herkes tanırdı Osman'ı. Ben Muhtar Kemal. Gel bir çay içelim." Muhtarın evinde otururken dedemin bahsi geçti. "Deden özel bir adamdı," dedi Kemal Muhtar. "Kitapları vardı, eski yazılarla dolu, hep okurdu. Bizim köyde okuma yazma bilenlerin sayısı azdı o zamanlar. Deden hem okur hem yazardı." "Ne tür kitaplar?" diye sordum. Muhtar gözlerini kısarak baktı. "Cin kitapları," dedi sonunda. "Büyü kitapları. Deden cinlerle konuşurdu." Güldüm. "Muhtar amca, ben arkeologum. Böyle şeylere inanmam." "İnanıp inanmamak sana kalmış," dedi muhtar. "Ama deden öyle şeyler bilirdi ki, bazen gelecekten haber verirdi. Köyde hasta olanlara şifa bulurdu. Son zamanlarda ise değişti." "Nasıl yani?" "Daha içine kapanık oldu, evden çıkmaz oldu. Sonra bir gece, neyse bunlar eski hikayeler artık." "Ne oldu o gece?" diye ısrar ettim. Muhtar iç çekti. "Köyde bir çocuk kayboldu. Herkes ormanda aradı ama bulamadık. O gece dedenin evinden çığlıklar duyuldu. Sabah gittiğimizde deden gitmişti. Ailen evi boşalttı. Çocuğun ne olduğunu kimse bilmiyor." Sessizce çayımı yudumladım. "Dedem bir daha geri dönmedi mi?" "Hayır. Bir süre sonra öldüğünü duyduk." O gün kazı alanında çalıştıktan sonra köy kütüphanesine uğradım. Bölgenin tarihi hakkında bilgi toplamak istiyordum. Kütüphaneci elli yaşlarında, gözlüklü bir kadındı. "Bu bölgede çok eski inançlar var," dedi kitapları gösterirken. "Cinlerin ormanın derinliklerinde yaşadığına inanılır. Bazıları iyi, bazıları kötü."
Siz inanıyor musunuz diye sordum. Kadın duraksadı. Ben onları gördüm, dedi alçak sesle. On yaşındayken ormanda kaybolmuştum. Karanlık çökünce onlar geldi. Işık saçan varlıklar. Beni köye getirdiler. Muhtemelen ateş böcekleriydi, dedim gülümseyerek. Kadın başını iki yana salladı. Konuştular benimle, isimlerini söylediler. Bazıları insan görünümündeydi ama gözleri farklıydı. Nazikçe konuyu değiştirdim ama akşam eve dönerken kadının anlattıkları aklımdan çıkmıyordu. Gece olduğunda dün duyduğum fısıltılardan eser yoktu. Rahatladım ve kitabımı okuyarak uykuya daldım. Gece yarısı bir sesle uyandım. Biri merdivenleri çıkıyordu. Tık tık tık. Ağır, sürüklenen adımlar. Kalbim deli gibi atıyordu. Baş ucumdaki el fenerini kavradım. Adımlar odamın kapısında durdu. Kapı kolunun yavaşça döndüğünü gördüm. Kilitli olduğunu biliyordum ama yine de panikle yorganı üzerime çektim. Koridordan bir inleme yükseldi. İnsan sesine benzemiyordu. Alçak, boğuk bir sesti, acı çeken bir hayvan gibi. Sonra bir fısıltı duydum. Serhat, gel bize katıl, deden gibi. Üçüncü bölüm, Dedemin defteri. Sabah olduğunda gördüklerimin bir rüya olmadığını anladım. Odamın kapısının önünde ahşap zeminde tırnak izleri vardı. Sanki biri, sanki biri ya da bir şey kapıyı tırmalaya tırmalaya içeri girmeye çalışmıştı. O gün kazı çalışmasına katılamadım. Bunun yerine evin her köşesini araştırmaya başladım. Dedemin bir şeyler bırakmış olabileceğini düşünüyordum. Çatı katına çıktığımda üzeri kalın tozla kaplı sandıklar ve kutular buldum. Birçoğu eski kıyafetler ve ev eşyalarıyla doluydu. Ama köşedeki küçük, kilitli bir sandık dikkatimi çekti. Kilidi paslanmıştı. Bir çekiçle kırdım ve kapağını açtım. İçeride deri kaplı eski bir defter vardı. Dedemin el yazısını hemen tanıdım. Defter bir günlüktü. İlk sayfada tarih vardı. on Mart bin dokuz yüz altmış yedi. Bugün ormanda gördüğüm varlıklar hakkında daha fazla bilgi topladım. Köylüler onlara gece halkı diyor. Yerin altında yaşıyorlar. Geceleri çıkıp dolaşıyorlar. Bazıları insan görünümünde, bazıları ise tarif edilemez şekillerde. Onları görebilmek için özel bir ritüel uygulamam gerekiyor. Sayfalarda ilerledikçe dedemin notları daha karanlık bir hal almaya başladı. Cinleri çağırmak için kullanılan tılsımlar, semboller ve dualar vardı. Bölümlerin çoğu Arapça ve eski Türkçe yazılmıştı. Anlayamıyordum. Of. Bir sayfada tuhaf sembollerle dolu bir çember çizimi vardı. Altında dedemin notu. Çemberi tamamladım. Geldiler. Karanlıktan çıkıp etrafımda toplandılar. Liderleri konuştu. İsmini söyledi, Azazil. Benden ne istediğini sordum. Kan, kan istiyorum dedi. Genç, taze kan. Kabul etmedim. Ama gitmiyorlar. Her gece geliyorlar. Penceremin dışında bekliyorlar. Fısıldıyorlar. Uyuyamıyorum.
Son sayfalar daha düzensizdi. Dedemin el yazısı değişmişti. Son tarihli sayfada şu not vardı. Artık dayanamıyorum. Sürekli başımın içinde konuşuyorlar. Bana neler yapabileceklerini gösterdiler. Güçleri sınırsız, köydeki çocuğu onlar aldı. Bana bir şans daha veriyorlar. Ya ben ya da ailem, seçmem gerek. Of Rabbim, beni affet. Defteri elimden düşürdüm. Ellerim titriyordu. Dedem ne yapmıştı? O kaybolan çocuğa ne olmuştu? O gece uyuyamadım. Yatağımda oturup her sesi dinledim. Pencereden dışarı bakmaya korkuyordum. Sabaha karşı yorgunluktan gözlerim kapandı. Sabah uyanır uyanmaz köye gittim ve babamı aradım. Baba, dedemin günlüğünü buldum, dedim doğrudan. Cinler hakkında yazıyor. Köyde kaybolan çocuk. Telefonda uzun bir sessizlik oldu. Oradan ayrıl, Serhat, dedi babam sonunda. Hemen, hem de hemen şimdi. Arabana bin ve çabuk uzaklaş. Baba, ne oldu burada? Dedem ne yaptı? Deden o ormandaki şeylere kapıldı. Onlara inanmaya başladı. Onları görüyordu. Anneannen öldükten sonra daha da kötüleşti. Son zamanlarında paranoyaktı. Sürekli birilerinin onu izlediğini söylüyordu. Peki ya kaybolan çocuk? Babam derin bir nefes aldı. Dedenin bununla bir ilgisi yoktu. Ama köylüler ondan şüphelenmeye başladı. Bir gece eve gittim. Deden oturma odasında oturmuş, karanlıkta duvara bakıyordu. Beni görünce onlar onlar geliyor dedi. Beni almaya geliyorlar. Ertesi gün onu şehre götürdüm. Bir daha o eve dönmedi. Şimdi ne yapmamı önerirsin? Eve git, eşyalarını topla ve bir an önce ayrıl, git bir otelde kal. Telefonu kapattıktan sonra kararsız kaldım. Bilim insanı yanım tüm bu cin hikayelerinin saçmalık olduğunu söylüyordu. Ama dedemin defterindeki o notlar, geceleri duyduğum sesler. Eve döndüğümde kapının açık olduğunu fark ettim. İçeri girdiğimde dedemin defterini masanın üzerinde açık buldum. Ama ben onu çatı katında bırakmıştım. Sayfalar hızla çevrilmeye başladı. Sanki görünmez bir el karıştırıyordu. Sonra durdu. Açık sayfada daha önce görmediğim bir çizim vardı. Evimin tam bir planı ve her köşede tuhaf semboller. O an arkamdan hafif bir nefes sesi duydum. Dördüncü bölüm. Gece halkı. Arkama döndüğümde odada yalnız olmadığımı gördüm. Köşede gölgelerin içinde bir şekil duruyordu. İnsan silüetine benziyordu ama orantısız bir şekilde uzun ve inceydi. Ve gözlerini görebiliyordum. Kırmızı parlak gözler. "Sen kimsin?" dedim titrek bir sesle. Varlık hareket etmedi. Fısıltı gibi bir ses duydum. "Bizi hatırlamıyor musun Serhat? Küçükken bizimle oynardın." Ne? Ben kimseyle. Ormanda dedenle geldiğinde bizi görebiliyordun. Tüm çocuklar görebilir. Sonra unutursunuz. Başımı iki yana salladım. Bu gerçek değil.
Dedem bizi çağırdı. Ona güç verdik ama sözünü tutmadı. Ne sözü? Kan sözü, insan kanı, genç kan, ailesinden bir can. Varlık bir adım öne çıktı. Artık yüzünü görebiliyordum. Ya da yüz olması gereken yeri. Derisi gergin, gözleri büyük ve simsiyahtı. Ağzı yoktu ama yine de konuşuyordu. Deden yerine kendini sundu ama kaçtı. Şimdi sen geldin. Kan borcunu ödeme zamanı. Hızla kapıya doğru koştum ama kapı çarparak kapandı. Pencereye yöneldim, o da aynı şekilde kapandı. Varlık yavaşça bana doğru yaklaşıyordu. Kaçamazsın Serhat. Dedenin başladığı işi sen bitireceksin. Ne istiyorsun benden? Çemberi tamamlamanı, kapıyı açmanı, bizi bu dünyaya davet etmeni. Asla! Varlık gülümsedi. Ağzı yoktu ama yüzünde bir yarık belirdi. İçi keskin dişlerle doluydu. O zaman seni alırız deden gibi. Parça parça. Önce ruhunu, sonra bedenini. Odadaki tüm lambaların ampulleri patladı. Karanlıkta kalmıştım. Varlık üzerime atladı. Soğuk, nemli elleri boğazımı kavradı. Nefesim kesildi, gözlerim karardı. Son bir çabayla elimi cebime attım. Dedemin defterinden kopardığım bir sayfa vardı orada. Üzerinde koruyucu bir tılsım çiziliydi. Sayfayı varlığın yüzüne bastırdım. Korkunç bir çığlık koptu. Varlık beni bıraktı ve geriye doğru sendeledi. Derisi temas ettiği yerden yanmaya başlamıştı. Fırsattan istifade ederek kapıya koştum. Ancak kilitliydi. Pencereyi açmaya çalıştım. Nafile. Evden çıkış yoktu. Varlık tekrar toparlanmaya başladı. Bu sadece bizi geciktirir dedi. Gece çökünce hepimiz geleceğiz ve bu sefer hazırlıklı olacağız. Sonra gölgeler içinde eridi, kayboldu. Titreyerek yere çöktüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Dedemin defterini alıp incelemeye başladım. Korunma tılsımları, cinleri uzaklaştıran dualar vardı ama hepsi geçici çözümlerdi. Asıl mesele dedemin yaptığı anlaşmayı bozmaktı. Defteri karıştırırken sayfalar arasından küçük bir kağıt parçası düştü. Eski bir fotoğraftı. Dedem genç bir adamken çekilmişti. Yanında küçük bir çocuk vardı. Ben değildim. Başka bir çocuk. Fotoğrafın arkasında el yazısıyla bir not vardı. Oğlum Mehmet, beş yaşında. Rabbim onu korusun. bin dokuz yüz altmış beş. Mehmet? Babamın adı İbrahim'di. Dedemin başka bir oğlu mu vardı? Neden ailem bundan hiç bahsetmemişti? Hemen telefonuma sarıldım ve babamı aradım. Baba, dedim hızla. Dedemin Mehmet adında bir oğlu mu vardı? Telefonda uzun bir sessizlik oldu. Sonra babamın titrek sesi duyuldu. Nereden biliyorsun bunu? Bir fotoğraf buldum. Dedem ve küçük bir çocuk. Babam iç çekti. Mehmet benim ağabeyimdi. Beş yaşındayken kayboldu. Ormanda oynarken günlerce aradılar, bulamadılar. Dedem deliye döndü, kendini suçladı. Sonra o kitaplarla ilgilenmeye başladı. Cinleri çağırabilirse Mehmet'i geri getirebileceğine inanıyordu.
Ve ne oldu? Bir gece annem beni uyandırdı. Babamın çatı katından gelen seslerle çıldırdığını söyledi. Yukarı çıktığımızda babam orada yerde oturmuş karanlığa bakıyordu. Onu gördüm dedi. Mehmet'i gördüm. Onu geri getirebilirim. Sadece bir bedeli var. Annem onu doktora götürmek istedi ama o reddetti. O günden sonra daha da içine kapandı. Kaybolan diğer çocuk, köylüler dedemden şüphelenmiş. O çocuk kaybolmadan önce babam köylüleri uyarmıştı. Ormanın derinliklerine gitmemelerini söylemişti. Orada bekleşiyorlar demişti. Çocukları seviyorlar. Kimse ona inanmadı. Çocuk kaybolunca herkes babamın bir şekilde sorumlu olduğunu düşündü. Telefonu kapattıktan sonra dedemin defterini tekrar elime aldım. Son sayfalarda geri getirme ritüeli başlıklı bir bölüm vardı. Dedem, oğlunu geri getirmek için bir ritüel hazırlamıştı. Ama ritüelin bir bedeli vardı. Bir başka ruh. Dedem kendi ruhunu sunmuştu ama son anda vazgeçmişti. Ve şimdi cinler aileden bir başka can istiyordu. Beni. Güneş batmaya başladığında evdeki tüm mum ve lambaları yaktım. Dedemin defterindeki koruyucu sembolleri kapı ve pencerelere çizdim. Tuz çizgileri oluşturdum. Deftere göre cinler tuzdan geçemezdi. Gece çöktüğünde fısıltılar başladı. Önce uzaktan, sonra giderek yakından. Evin etrafında hareket eden gölgeler gördüm. Pencereye yaklaşan yüzler insan yüzüne benziyorlardı ama bir şeyler fena halde yanlıştı. Gözleri çok büyük, ağızları çok genişti. Serhat, bizimle gel. Mehmet amcanı görmek istemiyor musun? Hala orada, bizimle. Hala küçük bir çocuk. Seni bekliyor. Kulaklarımı kapatıp defterdeki duaları okumaya başladım. Fısıltılar yükseldi, çığlıklara dönüştü. Ev sallanmaya başladı, eşyalar yere düştü. Sonra aniden sessizlik çöktü ama bu iyi bir işaret değildi. Tüm lambalar aynı anda söndü, mumlar da. Karanlıkta çatı katından gelen ayak seslerini duydum. Beşinci bölüm. Alınan ve verilenler. Hızla el fenerimi yaktım ve merdivenlere yöneldim. Çatı katından gelen sesler artık daha belirgindi. Yumuşak çocuksu bir gülüş. He he. Oyun oynayan bir çocuğun sesi. Kim var orada? Diye seslendim titrek bir sesle. Gel Serhat amca. Oynayalım. Beş yaşında bir erkek çocuğun sesiydi bu. Mehmet, sen, sen gerçek misin? Çatı katına çıkan kapı yavaşça açıldı. El fenerimle aydınlattığımda küçük bir çocuk gördüm. Solgun tenli, koyu saçlı. Üzerinde eski moda bir pijama vardı. Tam dedemin fotoğrafındaki çocuk gibiydi. Mehmet, babamın kayıp ağabeyi. Mehmet, gerçekten sen misin diye sordum. Çocuk gülümsedi. Kih kih kih. Ben ve ben olmayan. Artık farklıyım Serhat amca. Onlar beni değiştirdi. Onlar kim? Neredeydim bunca zaman? Yerin altında, karanlığın evinde, zamanın olmadığı yerde. Çocuk bir adım yaklaştı. Dedem beni kurtarmaya çalıştı ama yapamadı, korktu. Şimdi sen yapabilirsin. Nasıl, nasıl kurtarabilirim seni?
Defterdeki son ritüeli tamamla. Kapıyı aç, beni serbest bırak. Tereddüt ettim. Bu bir tuzak. Sen gerçek Mehmet değilsin. Çocuğun gülümsemesi genişledi. Doğal olmayan bir şekilde kulaktan kulağa. Kısmen doğru. Ben Mehmet'im ama sadece dış kabuğum onun. İçim çok daha eskidir. Birden çocuğun gözleri değişti. Simsiyah oldu. Ağzı açıldı. Çok fazla açıldı. Çenesi neredeyse göğsüne kadar indi. İçeride iğne gibi dişler ve uzun, siyah bir dil vardı. Geriye doğru sendeledim ve merdivenden yuvarlandım. Acıyla yere düştüm. Başımı sert bir şekilde çarpmıştım. Gözlerimi açtığımda odamda yatıyordum. Başımda ıslak bir bez vardı. Yanımda bir adam oturuyordu. Altmışlı yaşlarda, beyaz sakallı. "Dedem?" diye fısıldadım. Adam gülümsedi. "Hayır evlat, ben Hoca Ali, köyden muhtar beni çağırdı. Dün gece köye gitmediğinde endişelendiler. Ne kadar zamandır buradayım? Yaklaşık on iki saat. Korkma, ev güvenli şimdi. Gerekli önlemleri aldım." Doğrulup oturdum. "Siz cinlere inanıyor musunuz?" Hoca başını salladı. "İnanmak değil mesele, evlat. Onlar var. Kur'an'da yazıyor. Hadislerde anlatılıyor. Ateşten yaratılmış varlıklar. Bazıları iyi, çoğu kötü. İnsan ruhlarını çalmaktan zevk alırlar. Dedem bir anlaşma yapmış. Biliyorum, deden hakkında çok şey duydum. İyi bir adamdı ama acısı onu karanlık yollara sürükledi. Kaybettiği oğlunu geri almak için her şeyi yapardı. Peki ben ne yapmalıyım? Beni rahat bırakmıyorlar." Hoca derin bir nefes aldı. İki seçeneğin var. Ya burayı terk edersin, uzağa, çok uzağa gidersin ya da dedenin başladığı işi bitirirsin. Nasıl yani? Dedem bir kapı açtı ama kapatmadı. O kapı hala aralık, ya tamamen açılmalı ya da sıkıca kapatılmalı. Nasıl kapatabilirim? Ritüel tersine çevrilmeli ama bedeli ağır olabilir. Ne bedeli? Dedenin onlara sunduğu şey kendi canı ve şimdi onlar senin canını istiyorlar. Korkuyla yutkundum. Ölmem mi gerekiyor? Hayır evlat, ölüm değil ama bir parçanı vermelisin. Bir hatıra, bir duygu, bir sevgi, hangisinden vazgeçebilirsin? O gece hoca eşliğinde ritüeli hazırladık. Oturma odasının ortasına bir çember çizdik. Çemberin etrafına semboller ve dualar yazdık. Ortaya bir kase su, bir avuç tuz ve kendi kanımdan birkaç damla koydum. Hoca dua etmeye başladı. Arapça sözler söylüyordu. Ben de dedemin defterindeki sözleri tekrarlıyordum. Gece yarısını geçtiğinde oda soğumaya başladı. Nefesimiz buhar oluyordu. Mumların alevleri titredi, sonra mavi bir renge büründü. Çemberin içinde bir şekil belirmeye başladı. Önce belirsizdi, sonra netleşti. Küçük bir çocuk, Mehmet. Bu sefer daha gerçekçi görünüyordu. Gözlerinde korku vardı. "Serhat amca, beni kurtar, lütfen." Karanlık, çok korkunç.
Boğazım düğümlendi. Nasıl kurtarabilirim seni Mehmet? Yerimi al. Sadece bir süre, sonra bizi ikimizi de serbest bırakırlar. Hoca elimi sıkıca tuttu. Ona bakma Serhat. O gerçek Mehmet değil. Sadece bir yanılsama. Ama çocuğun gözlerindeki korku o kadar gerçekti ki. Peki gerçek Mehmet nerede? Onu kurtaramaz mıyız? Hoca başını iki yana salladı. O artık yok evlat. Uzun zaman önce gitti. Şimdi sadece onun anısını kullanıyorlar. Çemberdeki çocuk şekil değiştirmeye başladı. Uzadı, büküldü. Artık bir çocuk değil, uzun, ince bir varlıktı. Yüzü insan yüzüne benziyordu ama gözleri tamamen siyahtı. Bize ne sunuyorsun Serhat? Diye sordu varlık. Dedenin borcunu ödemek için ne veriyorsun? Hoca bana döndü. Düşün Serhat, hangisinden vazgeçebilirsin? Düşündüm. Sevdiklerim, anılarım, duygularım, hangisini verebilirdim? Korkumu veriyorum dedim sonunda. Sizden korkumu. Varlık bir an duraksadı, sonra gülmeye başladı. Ho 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 ho. Keskin, kulak tırmalayan bir gülüştü bu. Korku bizim gücümüzdür. Onu alamayız. O zaman çocukluğumu veriyorum, dedemle olan anılarımı. Varlık başını eğdi, düşünüyordu. Kabul ama sadece anılar değil. O zamanki masumiyet de. Bir daha asla çocuk gibi hissedemeyeceksin. Kabul ediyorum. Varlık elini uzun, ince, fazla eklemli bir el uzattı. Kanınla anlaşmayı mühürle. Parmağımı ısırıp kan çıkardım ve varlığın eline dokundum. Bir anda zihnim boşaldı. Çocukluğumun anıları, dedemle geçirdiğim zamanlar, yaz tatilleri, onun anlattığı hikayeler. Hepsi sislendi, uzaklaştı. Bir ağırlık hissettim içimde. Bir kayıp ama aynı zamanda bir özgürleşme. Varlık yavaşça erimeye başladı. Anlaşma tamamlandı, kapı kapandı. Ama unutma Serhat, biz her zaman buralardayız. Her zaman izliyoruz. Sonra tamamen kayboldu. Mumlar tekrar normal rengine döndü. O da ısınmaya başladı. Hoca derin bir nefes aldı. Bitti, artık güvendesin. Ama gerçekten güvende miydim? Çocukluğumu, masumiyetimi vermiştim. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum. Ama dedemin evindeki gizemli olaylar sona ermişti. Üç hafta sonra kazı çalışmamızı tamamladık. Ekip şehre dönüyordu. Ben de onlarla gidecektim. Ama son bir kez dedemin evine uğramak istedim. Eve girdiğimde her şey sessiz ve normaldi. Ruhların varlığına dair hiçbir iz yoktu. Ama çocukluğumun anıları da yoktu. Dedemin bana gösterdiği şeyleri, anlattığı hikayeleri hatırlayamıyordum. Çatı katına çıktım ve dedemin günlüğünü aldım. Belki bir gün anılarımı geri alabilirim diye düşündüm. Ya da belki de bu daha iyidir. Bazı şeyleri unutmak bazen hatırlamaktan daha iyidir. Eve son kez baktım. Artık sadece bir evdi, anılarla dolu bir yer değil. Anahtarı masanın üzerine bıraktım ve kapıyı arkamdan kapattım. Arabama bindiğimde dikiz aynasına baktım. Bir an için evin üst katındaki pencerede bir yüz gördüğümü sandım. Küçük bir çocuğun yüzü.
Ama göz kırpınca kayboldu. Belki de sadece hayal gücümdü. Belki de değildi. Motoru çalıştırdım ve uzaklaştım. Arkama bakmadım bir daha. Bazen geçmiş, ardımızda bıraktığımızı sandığımız yerlerde bile peşimizi bırakmaz. Bazı kapılar kapanır ama tamamen yok olmaz. Dedemin evi artık sadece boş bir yapıydı. Ne anılarla doluydu, ne de cinlerle. Ama içimde bir boşluk kalmıştı. Geçmişin yükünü geride bıraktığımı düşünmek istedim. Ancak dikiz aynasında gördüğüm o yüz bana her şeyin gerçekten bittiğinden emin olamayacağımı hatırlattı. Belki de bazı soruların cevabı yoktur. Belki de bazı şeyler unutulmalı, geride bırakılmalı. Ve belki de bazı gölgeler ne kadar uzağa gidersen git, hep seninle kalır. Böylece bu hikayenin sonuna geldik. Ama bazı kapılar her zaman aralık kalır. Bir sonraki hikayede yeni sırlar ve daha derin gölgelerle tekrar görüşmek üzere. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.